Karşıda adam mı var?
Atıyorsun bombayı. Bu.
Yeşil ne çıktı bundan? Yeşil bir şey çıktı.
Silah.
Ha.
Bende silah yani. Bakayım. Hayır. Evet, daha güçlü bir silah. Tak bunu tak.
İkinci silahın yerini alabilirim belki. Tamam, aldım ben. Aldım da elime gelmedi o.
Nasıl yani?
Ha, tab I diyor. I mı? Evet. Inventory'yi aç dedi.
Evet. Seçmen lazım. Otomatik değil.
Aldığım silahı göremiyorum ki. Neyse, sıkıntı yok. Bekle, çok uzaklaşma. Downtown East.
Evet.
Bunda şey yok değil mi? FPS moduna geçiş falan.
Yok, onu koymamışlar maalesef.
Ha.
Üçüncü oyunu inşallah.
Evet.
Şey, bomba atan filan görürsen böyle sağına soluna bir yerlere sıkarak bombasını düşürtebiliyorsun.
Ha.
Oh.
Lan ne oluyor?
Böyle gazların içine de çok fazla girme, Allah'ını şaşırıyorsun.
Ne var orada? Hakikaten mouse kaydı.
Evet. Evet. Smoke gazı. Rainbow'daki smoke'a da o özellik gelse vallahi smoke oynayan artar.
Evet, hakikaten ya.
<sighs> Sıcak, çok sıcak. Merhaba abicim. Sen ne yapıyorsun böyle arabanın yanında?
AKM var bunda.
İlkinde ne çıkmıştı?
İlkinde hatırlamıyorum. Değişik bir silah var.
AKM güzel, ben AKM kullanıyorum şu an.
Merhaba. Verir misin şu selamı?
Envantere girdim. Silahı nereden buluyorsun? Topladım silahı.
Bak I silah resmini tıklıyorsun, orada liste çıkıyor.
Heh, buldum. Tamam. AKM'yi alayım bari. İkinci silahı nasıl değiştiriyoruz?
İkinciye de şimdi onu ben nasıl açıklayayım?
Ha, secondary, tamam secondary.
Böyle tıklaya tıklaya bul. He.
Buldum. Ama ayarladım, tamam.
Ya iki şeyi de iki silahı da aynı türde yapma çünkü aynı mermiyi kullanıyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Aynı değil herhalde.
Yani ikisi de assault rifle olmasın.
Biri 30'a 722, biri 20'ye 420 işte.
Tamam.
AKM sekiyor biraz tabii.
Böyle ateşin üstünden geçerek de yanıyoruz AQ muhabbetine.
Gel cam basayım sana.
Gerek yok.
Echo nearby.
Doluyor zaten. Ah.
Seko ne lan?
Bu Eko güzel, hoş. Birinci oyunda daha hoştu. Karlı ortam falan olduğu için. Ama bunda da fena değil.
Thanks for the movie, Fine, yeah. You coming over for dinner? Not tonight.
Olayları gösteriyor, geçmişi.
Ha.
Got to meet with some National Guard buddies. They're worried they'll get called to help with the quarantine in New York. Okay.
Şu içinden geç adamların bak. Böyle hoş şeyler.
This is serious. It's the flu.
Ha, kim olduğu yazıyor.
Remember swine flu? Everyone freaked out for nothing. You'll see. In a couple of months, no one will even remember what the dollar flu was. Like Y2K.
Evet, devam edebiliriz.
Y2K. You really know how to make a guy feel old.
Klavye tamamen durdu bu sefer. Evet, çok iyi.
It's just a feeling it's just gonna blow over. You're coming up on the theater settlement. The woman who runs it is named Odessa Sawyer.
Videonun başlığı Çağan'ın klavye sorunları olsun ya.
Try to stay on her good side.
İkinci video o zaman. İki parta böleceğim ya.
Ha.
Hatta dört.
Agent.
Şöyle bir yer yapmak hayalim. Baksana kamyonu çekerek kapı yapmış adamlar.
Hakikaten ya.
Çok hoş, çok hoş. Merhaba abi.
SA. Burası koronadan arınma bölgesi mi?
Değil mi? Kendine hayrı yok adamın. Nöbetçi diye diktikleri şeye bak.
Portable electronic device detected.
O gençler yalnız sosyal mesafeye uyalım. Bak orası çok, safları biraz ayırın.
<laughs> Koltuklarda bir metre mesafe yok mesela.
Değil mi? 1,5.
1,5.
Burada yürüyoruz mu sadece?
Evet.
Ha. Theater.
Güzel mekan vesselam.
Aynen.
Good to see you, Agent.
Burada işte silah alıp satabiliyorsun.
Eldiven var. Bunun ne işe yarıyor? Weapon damage. Param yetmiyor galiba.
<laughs> Yani birazcık fakir olduğumuz için.
Evet, 100 var bende.
Yani. Görev alıyoruz böyle yerlerden işte.
Ha. İyiymiş, alalım.
Looking good, Agent.
Odessa Sawyer nerede?
Evet, şu odada Odessa adında bir tane böyle biraz nasıl desem asabi bir ablamız var. Hadi bakalım. Yani görüyorsun içkiyi vurmuş.
Hı.
Hani
If you're looking for Agent Kelso, she just left.
Nigga.
I should have gone with her.
Aa, ayak.
But I'd only slow her down.
Ayak yok.
sadece ayak mı?
Sadece ayak değil mi?
I know you got your own problems to deal with. But them hyena motherfuckers took my little girl to get to me. If you can help, I'll be on your debt. And I always pay my debts.
Şey ya bu GTA'daki Franklin'in teyzesi.
Aynen aynen.
İşte nereden nereye değil mi?
<laughs>
Evet. Main mission.
Zayıflamış ama.
Hadi.
Portable Electronic Device.
Onlar işte cep telefonu falan oluyor. Ajanların izini bulmak için küçük küçük mini game'ler. Hiçbirini tam olarak yapmadım. Yani ne birinci oyunda yapmadık ne ikinci oyunda üşenip uğraşıp yaptım.
Ha.
Yani video için belki yaparız ama. <laughs> Çok hoş bir kapı. X'e basınca otomatik koşuyor bu arada.
Sağ tarafa bak lan, zombi ordusu gibi geziyor.
Bilmiyorsan. Evet. Çok bulaşma onlara. Kafalar önde olunca <laughs> uzaklaşacaksın.
Aa sıkıyor bak.
Aha.
Kime sıkıyorsunuz lan?
Hiç de görmeden ilerliyorum ha.
Aa. Bana sıktılar ha.
Buradan giriliyor mu ki acaba göreve?
Bilmem ne ki burası.
Bilmem, bakalım. Sikmeseler bari. Ya, loot yeri.
O ne? Ha. Şu içindeki şeyi alamıyoruz mu? Aldım. Kapı da açılıyor. Açılmıyor.
Açılıyor. Kilidi kırmam lazım. Ben kırdım. Armor çıktı. Başka bir şey.
Yok. Ay,
Armor iyiymiş. Armor giy.
Armor'u kendi giymiyor. Ha.
Tamam. Başka da bir şey yok zaten.
Tamam giydim armor'u.
You're right next to the Grand Washington Hotel.
Okay, here we go.
Allah.
Get their attention.
Evet maşallah.
Head to the service entrance on the east side of the building.
Oha. Köpek fırladı.
Once you're inside, find a way to the atrium.
Ya bir tane köpek vardı. Nereye gitti o? Onu da vuracaktım ben.
Köpek kaçtı ya.
Portable electronic device detected.
Şurada kutu var, gelsene.
O şey mermi kutusu. Bende mermi var.
Ha.
Hostile radio intercepted.
Burası da Breaking Bad Met laboratuvarı.
Net laboratuvar aynen. Burada benim cam basıcı vardı.
Hostile radio intercepted.
I'm heading upstairs to the hostage. Everybody, get to the atrium.
Saint's here.
The who now?
Hyena big shot. Real unpleasant. We need to kill this asshole.
Altta hold E Q yazıyor bende. Ha tamam. Bomba atıyorum. Ya da dur atmayacağım.
Buradan nereye atıyorsun? Ben atıyorum. Attım.
Başlayayım mı sıkmaya?
Başla. Başladım.
Allah bayraktan sekti bomba.
Çok hoş.
Sana attım.
Electronic device detected.
<laughs> Olur öyle.
Nerede kaldı adam? Ölüye de sıkarım hiç acımam.
He went all the way to the top floor. Take the stairs to the right of the elevators and work your way up.
Evet.
Gel gel.
Nereden? Asansörle mi? Aç bakayım. Ha.
Merdivenle merdivenle.
Yani böyle bir binada asansöre binmek çok akıllıca bir hareket olmaz zaten.
Evet.
Önümüzde adam çıktı.
Oradan da mı gidiş var?
Oha. At at bombayı at. <laughs> Birader merhaba ya.
Merhabalar AQ.
Bir çıktım 4 kişi yan yana. Evet.
Aa aksiyon. Let's go let's go let's go.
Akıyor. Bak o tepesinde şimşek işareti olanlar da deli ha.
Deli derken.
Geliyor vuruyor sana.
Aa, oha.
Levyeyle vuruyor kafana kafana. Koşuyor yani.
Onlar agresif o zaman.
Evet evet. Hırçın. Bakalım alabileceğim mi?
Ha, sağdan yiyorum ben.
Hemen hallediyorum.
Sağda şeyde bak. Tamam öldü.
Ya ama ben arkadan bıçaklamaya gidecektim. Bıçaklama yok bu arada. Keşke olsa.
Meleği var diyordu. Az önce.
Midi var da bu tam bıçak değil yani. Silahla vuruyorsun şöyle.
Ha.
Tamam. Ne yapıyoruz? Varmadık mı?
Yerde loot var.
Roof'u altta gösteriyor.
Roof nasıl altta ya?
<laughs> Çok mantıklı değil mi?
I just found an ammo stockpile. I'm gonna detonate it.
Aman aman tövbe, ne yapıyorsunuz ya?
Ne oldu orada ya? Karışıklık oldu.
Aman abicim kendine gel, kendine gel lan.
Oha, minigun. Minigun sıkıyor.
That's what you get, you dumb sons of bitches.
Doing all right there, Kelso?
You dumb son of a bitch.
Evet, patlıyor filan ortalık.
As long as I'm not breathing asbestos.
Nereden baksan çok güzel aksiyon var.
That blast did a lot of damage.
Atlıyor muyuz?
Bilmem, atlıyoruz mu?
Yok, asansör asansör.
Asansör en sevdiğim.
Müzik koymamışlar asansöre.
Değil mi? Bu asansör olmamış. Asansör dediğin iki tane böyle şerit veya yuvarlak ışıkları olur böyle. Dörtte üçü bozuktur o ışıkların.
Evet, evet.
Yani böyle tek parça ledli filan ışık olmaz. Hayır. Yani bizim kültürümüze ters o.
Evet. Bir radyo olur böyle. Sabit bir kanal çalar.
Değil mi?
Buralarda ne yıkık dökükmüş ya.
Değil mi? Merhaba abi. Kolay gelsin. Temizlik mi var? Batmış biraz buralar.
Sonbahar temizliği.
Oh, oha.
Ne oldu lan?
Geliyor dipçik atıyor işte bu hıyar sana.
Aa, ben maske buldum. Senin cam kalmamış.
Zırh o zırh.
Hazır mı?
Benim tepedeki drone da zırh tamir ediyor işte. Bak senin o attığın canı tamir ediyor, benimki zırhı.
Ha. Neyse geri aldım ben onu. Kullanırız sonra.
Şu silah kutusu galiba. Evet.
Ha, senin şu drone mu cam tamir ediyor? Zırh.
Zırh.
Tamam.
I'm on the roof, holding for backup.
I have eyes on you, Kelso.
You see Saint?
I don't know what he looks like, but there are plenty of hostiles up there.
Not for long.
He.
Kadınlar da mı sıkıyor lan bize?
Tabi ayrımcılık yok. Hay gazın açmış tövbe.
Buralar bayağı iyiymiş ya.
Bu ne? Black Friday Briefing mi?
O radyo şeyi.
Ha.
Mr. President, it's bad. Whoever planned this timed it perfectly. We've already got outbreaks in 22 cities domestically and 14 internationally, and the reports are still coming in.
Ha, nihayet çatı ya.
Şükür, şükür kavuşturana.
Negative on that, sir. DCD has just confirmed the pathogen is a smallpox variant.
Glad you made it.
There's no way that got loose where it did, when it did, without
Ready when you are.
Ablacığım ne yapıyorsun burada ya tek başına?
some help.
Let's do this.
They've got problems of their own, sir. The truth is we don't know.
E bizim abla arkada kaldı.
Just don't know.
Ha.
Gelir o gelir. Nerede vaziyet alsak? Burası hoş bence.
Burası iyi, burası iyi. O zaman let's go.
O sopayı indir.
Aa, dibine gelmiş. Bizimki neyle sıkıyor lan? Ha, senin drone mu?
Bizimki drone.
Bu ne lan? DMR gibi bir şey bu.
O rifle'la DMR zaten.
Ha.
O sarı olan da boss. Sözde boss yani ama onlar da çabuk ölüyor. Birinci oyun gibi değil.
Morlar mı?
Birinci oyun olsa
Ha, şu sarılar.
evet.
Karşıda.
Bak canı bitti bile. Öldü yani.
Harbi öldü ya.
Ya işte ikinci oyunun bossları bu kadar. Birinci oyunda olsa mermi bitiyor boss ölmeden.
Ama iki kişi birden sıkıyoruz ya.
Olsun. Birinci oyunda da öyle sıkıyorduk Efe'yle.
Güzel loot geliyor mu boss'tan?
Çok güzel değil. Bu ne ki? Aman. Evet.
Bu ne abi?
Flash bombasıymış galiba. Kimi kurtarıyoruz? Senin elin kolun yok mu ablacığım? Açsana kapıyı. Ne bizi bekliyorsun? Allah Allah ya.
Eleanor?
Aa, kız var burada.
Your mom sent us to bring you home.
Evet, o Odessa ablanın kızı o da.
Hmm.
Are you hurt?
Who are you? What's going on?
She's in shock. I'll bring her down when she's fit to move. Let's meet at the theater later.
Ha, tiyatra geri gidiyoruz.
Evet. Dönüyoruz şimdi.
Heads up, you've got hostiles flooding into the building from the street.
Aha.
Get down there and take care of them. I got Eleanor.
Asansör çalışmıyor mu?
Çalışıyor. Çalışmaz mı?
Biz binince bozulur.
İçine binene kadar ama.
Evet, biz binince bozulur.
Evet.
Aa, LMG var burada.
Bak minigun. Al. Tara kapıyı. Aman adamlar da varmış. Onu atma şimdilik.
Aradım. O çok zevkli.
Niye yine her yer sis oldu ya?
Evet.
Aa.
Minigun zevkli ha.
Güzel güzel minigun güzel.
Adamda susturucu mu var?
Olabilir.
Suppress diyor.
Susturucu var oyunda. Ha yok, suppress dediği şey.
Manny, is Odessa on the line?
Nasıl desem, Battlefield oynadın mı hiç?
I'll patch her in.
Hani
Ha,
Odessa?
böyle ekran filan
bastırma atışı.
I also got some news for you.
bulanıyor. Evet, bastırma atışı.
We got Eleanor. Is she okay?
Suppression Fire.
She's okay. I'm bringing her home.
Bastırma atışı işte.
Oh, God.
Anladım.
Oh, thank God. See you soon.
O ne?
We've got some new footage of the hyenas.
Kutu.
Might help you make more sense of them.
Sürpriz kutusu. Evet, kamera.
Should be easy.
Cutscene yani.
İzliyoruz.
İzleyelim onu.
Want to see what I can do?
Tamam.
Güvenlik kamera görüntüleri. Evet.
No fucking way.
Of.
Yani saf vahşet.
Look at this. Oh, it's gonna feel good.
Evet. Hoş, güzel. Tamam, bitti bölüm.
Bitti mi? Tamam.
Binadan çıkalım, sonra videodan da çıkışımızı yapalım, değil mi?
Aynen.
Evet, gece olmuş filan. Hafiften de sis var. Evet, yap çıkışı.
Evet arkadaşlar. Bölümün sonuna hoş geldiniz.
Bölümün sonuna.
Bölümün sonuna hoş geldiniz.
<laughs> Evet. Hoş. Çok hoş. Şimdi ben bir şey daha söyleyeceğim. 5-6 kişi izliyor videoları. Ne yorum var ne like var. Eliniz kolunuz yok mu? Hadi eliniz kolunuz yok. Fikriniz de mi yok? Bir şey yazsanız alan. Haksız mıyım?
Fikri de yok, evet. Milletin fikri de yok.
Değil mi? Fikri yok. Like da atmıyor. Ne anladım ben bu işten?
Like'ı geç, dislike.
Hani YouTuber'lık? Gidiyorum ben ya.